Merhaba arkadaşlar, şu anda sesime kulak veriyorsanız büyük bir ihtimalle 2021 yılı için Milli Savunma Üniversitesi sınavından çıkmış olmanız gerekiyor. Arkadaşlar, sınav soruları nasıldı? Sınavda beklediğiniz gibi sorular geldi mi? Hangi derslerde zorlandınız? Bu konu hakkında yorumlar kısmında düşüncelerimizi belirtelim. Çünkü sınava girecek olan arkadaşlarımız için bir öngörü olmuş olacaktır. Bu nedenle yapacağınız yorumlar oldukça önemli arkadaşlar. Milli Savunma Üniversitesi sınavlarımızı gerçekleştirdik. Sorular ve cevaplar yayınlandığı zaman, sonuçlar açıklandığı an kanalımızdan gerekli duyurumuzu yapacağız. Daha sonra tercih işlemleri başlayacak. Bu işlemlerde de sizlerin yanında olmaya, bilgi vermeye devam edeceğiz arkadaşlar. Mutlaka sınava girdiyseniz düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtin. Haricinde aklınıza takılan sorular olursa yorumlar kısmında belirterek bilgi alışverişinde bulunabilirsiniz. Diğer bir videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın arkadaşlarım.